Herkese selam. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videoda arkamda görmüş olduğunuz kitaplığımı renklerine göre dizeceğiz. Ben genelde yayın evlerine ve yazarlarına göre dizmeyi seviyorum. Bunu kitaplık turu videomda söylemiştim. Mesela aynı yazarların kitaplarını yan yana veya seri kitapları yan yana koymayı çok ama çok seviyorum. Büyük ihtimal bu rengarenk kitaplık birkaç gün durdu veya durmadı. Hemen düzelteceğim, eski haline çevireceğim. Öyle tahmin ediyorum. Bu videoda önce kitapları renklerine göre ayıracağız. Sonra da kitapla yerleştireceğiz. O zaman hemen başlayalım. Buradan önce mavi renkteki kitapları ayırmak istiyorum. Çünkü en fazla mavi var gibi görünüyor. Sonra siyahları, sonra beyazları, sonra da kalan renkleri ayıracağım. Hadi o zaman mavileri toplayalım. Durdu. Videoyu açtım, durdu. Allah'ım ya Rabbim, yamuk yumuk durdu ama en azından durdu. Bir saattir devriliyor ya, sinirim bozuldu. Bu şekilde mavi ve yeşil tonları olan kitapları üst üste koydum. Demiştim bayağı fazla var diye. Bu şekilde. Şimdi ne renk toplayalım? Siyahları toplayalım. Çünkü siyahlar da çok fazla var. Siyah kitaplar da bu şekilde. Şimdi şöyle bir kitaplığa bakıyorum ve beyaz kitapları ayıralım. Beyazdır, gridir, o renkleri buraya sıraladım. Şimdi kalan renkleri de ayırayım. Sonra yerleştirmeye başlayalım. Şimdi kalan şu köşeye pembeleri sığdırabilir miyim diye düşünüyorum. Pembeler sığmazsa da artık sarıları koyarız. Aynen öyle yapalım. Tamam, o zaman deneyelim.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away.
İki tane kitap kaldı.
I don't wanna care.
Bence iki tane mavi çıkartalım.
Just be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend.
İkisini çıkartalım.
Too scared now, thinking I should call up. I'm not.
Olur.
Toz pembe gibi. Bunu buraya koyalım.
I think it's odd how we always.
Bence böyle oldu ya. İsterseniz ikinci rafla devam edelim. Şimdi ben diyorum ki bu ikinci rafa turuncu ve sarıları dizelim. Yer kalırsa morları falan koyarız. En üstteki yere siyah ve beyazları dizmeyi düşünüyorum. Siyah ve beyazlar yan yana güzel olabilir. Asla Beşiktaşlı olduğumu söylemedim burada. Neyse. O zaman turuncuları ve kırmızı gibi olanları buraya alalım. Hadi o zaman ilk olarak elimle başlıyoruz. Sonra şöyle kenara. Turuncu ve sarı koyduk. Şimdi biraz daha kahverengi koyacağız. Sonra şöyle sonra morları koyayım. 3 tane mor var. Yine olmadı. O zaman kalan yere de yeşilleri koyacağım. Çünkü 4 tane de yeşil gibi bir renk var. Bir kitaplık yer kaldı ama kitap. Şu en son karar veririm dediğim kitabı koyayım o zaman oraya da. Mantıklı değil mi? Bence mantıklı. Bence böyle oldu. Şu kahverengileri yan yana. Şu da mor biraz. Oldu oldu. Güzel oldu. Şimdi en üst tarafa beyaz ve siyahları sığdırmaya çalışalım. Sığacağını zannetmiyorum. Çünkü çok fazlalar. Zaten beyazlar kaplar orayı. Siyahlar desen uçuyor. Neyse. Oldu. Şimdi son kalan kitapları en alt rafa dizmeye geldim. Buraya böyle oturdum. Önce siyahları koymak istiyorum. Çünkü üstte siyahlar sığmadığı için çok fazla siyah kaldı. Siyahlarla başlayalım.
There's not much to do when all I can is thinking about you.
Sonra griye geçiyorum.
Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here.
Sonra karar 3 kitap var. 3 kitap daha var.
It's been way too long.
Bir de şu renk. Bu ne renk ya?
If I could lay down beside you, I would, I would.
Videoda
When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon.
en alt rafta kaldığım
If I could lay down beside you, I would.
İşte burada endoskopi sonuçları var.
9. sınıfta yaptığım projem var. Böyle bir test kitabı yapmıştım. İçini göstereyim mi? Göstereyim. Hepsi benim yazım ve matbaada bastırmıştım bunu. 150 sayfa ya da 200 sayfalık bir test kitabı kendi elimden. Bunu koyuyorum buraya. Bunun hatırası çok büyük yani.
Şimdi ilk olarak burada 12 tane beyaz kitap, 15 tane de siyah kitap var. İlk raf bu şekilde. Burada 19 tane mavi kitap var. Şurası açık mavi, şurası da lacivert rengi. Burada 9 tane pembe kitap var. Toz pembe ve koyu pembe olarak. Bu şekilde bu raf. Burada 10 tane kırmızı ve turuncu kitap var. 4 ya da 5 tane de sarı kitap var. Şurada gördüğünüz sarı kitaplar. Şurada 3 tane kahverengi gibi kitap var. Burada 4 tane mor kitap var. Burada da 5 tane yeşil kitap var. Bu rafta bu şekilde. En alt rafta 6 tane siyah var. İsterseniz şunu şöyle alalım. Çünkü hiç hoşuma gitmedi. Böyle daha iyi oldu. Kaç tane demiştim? 6 tane siyah kitap var. 5 tane gri kitap var. 3 tane lacivert kitap var. 3 tane rengini bilmediğim renkte kitap var. Bir tane de Ölüler Konuşamaz var. Şu üstte de yeni başlayanlar için mutluluk kitabı var. Şuraya zaten koyarken göstermiştim. Bu şekilde oldu kitaplığım. En yakın zamanda eski haline çevireceğimden eminim. Çünkü burada aradığım kitabı bulamıyorum.
Videoyu sonuna kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Başka videoda görüşene dek sevgiyle, kitapla, sağlıkla. Hoşçakalın. Bu ne güzel bir kapanış ya. Çok seviyorum kapanışımı. Bookstagram'da da yorumlarımı böyle kapatıyorum. Her neyse, Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Hemen şuraya bir yere yazıyorum. Hoşçakalın.